Gururlu İhsan. Nerede senin toz kondurmadığın gururun?
Bak! Şu tersine akan Asi'ye bak. Ve beni dinle Asi. Bu nehir can alır.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Baba nedir bu sır? Demir'in annesi kendini niye Asi'ye attı?
Çiftliğini elinden alacaksın Demir. O senetleri ödemeden İhsan'ı yok edeceksin.
Bir an önce evin değeri olan senetler için ödeme yapmanız gerekiyor.
Ödeme yapabilecek olsaydım sizinle çalışmamı zaten gerek kalmazdı.
Bir ödeme yolu var.
Kozcuoğullarından birinin Asi'ye atlaması mı? O zaman ödeşir miyiz? Tamam, ödeşelim bakalım.
Asi!
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.